Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. YouTube kanalı olarak sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan gelen yepyeni fotoğrafları sunuyoruz arkadaşlar. Bu yakınlarda Oğuzhan Koç sevgilisi Demet Özdemir'e Sevgililer Günü'nde evlilik teklif etti. Oyuncumuz Oğuzhan Koç'un teklifini değerlendirerek ona evet cevabı verdi. Oyuncumuz Demet Özdemir ve şarkıcı Oğuzhan Koç evlilik yolunda artık adım attılar arkadaşlar. Şimdi oyuncularımız Demet Özdemir ve şarkıcı Oğuzhan Koç'tan gelen yepyeni fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Kameralara böyle yansıdılar. Şimdi gelen fotoğrafları sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler.